Merhabalar, bugün biraz vajinismus konuşalım. Vajinismus, vajinanın panik atağına verdiğimiz isimdir. Bu ne demek? Kadında vajinanın girişindeki kasların tamamen bilinç dışı olarak kasılması, beraberinde tüm vücutta panik atak şeklinde kasılma, titreme ve hatta ilişki anında partneri, eşi itmeye kadar uzayabilen bir semptomlar tablosudur. Peki biz vajinismusu olan kadınları tedavide nasıl yardımcı oluyoruz? Biz bu gruba bilişsel ve davranış tedavisi uyguluyoruz. Bu tedavide öncelikle kadına o bölgenin anatomisini detaylı bir şekilde anlatıyoruz. Sonrasında doğru nefes egzersizleriyle vajina girişindeki kasları nasıl gevşeteceğini, nasıl sıkmayacağını öğretiyoruz. Sonuç olarak son olarak